Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azîm. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Sizin en hayırlılarınız ise hanımlarına karşı en güzel şekilde davrananlarınızdır. Ailenin temelini bir kadın ve bir erkek atar. Yarattığı kulun huzur arayışını bilen Allah Celle Celaluhu, aradığı huzuru kendisinde bulacağı bir eş verir insana. Yaratan bu iki insan arasında sevgi ve merhameti var ettiği gibi kendisinin varlığına ve kudretine de delil kılar. Aile olmak Allah'ın en büyük nimetlerindendir. Güvenli bir limana sığınmak, huzuru beraber yaşamaktır. Birlikte yaşama ahlakının öğrenildiği bir okula talebe olmaktır. Aynı zamanda hayatın iniş çıkışlarında tutunabilecek bir ele sahip olmaktır. Rabbimiz ben yeryüzünde bir halife yaratacağım kelamıyla taltif ettiği insanı, yeryüzünde kendisinin varlığının delilleri arasında zikrettiği nice özelliklerle donatmıştır. Allahu Teala insanlık ailesinin atası Hazreti Adem Aleyhisselam'ı ve eşi Hazreti Havva'yı yaratarak toplumun çekirdeği olan aileyi kurmuştur. Onlar cennet nimetleriyle huzur içinde yaşarken sen ve eşin cennete yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz ilahi buyruğunda olduğu gibi bir imtihandır aile olmak. Aile olmak, korumak ve korunmaktır. Kur'an'ın ifadesiyle birbirine örtü olmaktır. Eşler birbirini bir örtü gibi sarıp sarmalarken çocukların şefkat, gençlerin mutluluk, yaşlıların ise güven ikliminde buluşmasıdır aile olmak.
Aile olmak, sevgiyi yoğun yaşamak, merhameti her daim diri tutmaktır. Adaleti hakim kılarak emanetine sahip çıkmak demektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mümin bir kimse mümin olan eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı başka bir huyu mutlaka vardır buyurarak eşlerin birbirlerinin güzel taraflarını görmelerini öğütlemiştir. İnsan evlatları arasında ayrım yapmamakla adaleti tesis ederken evin büyüklerinin tecrübelerini en kıymetli miras bilmekle emaneti de gözetmektedir. Aile olmak, haklar kadar sorumluluklarının da farkında olmaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir kişi sevabını Allah'tan umarak ailesine harcama yaptığında bu harcama onun için sadaka olur müjdesiyle bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter uyarısı ne kadar da anlamlıdır. Aile olmak, göz aydınlığı evlatlarımıza güzel ahlak aşılamaktır. Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunmaz buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ailenin eğitim yuvası olmasını tavsiye etmektedir. Öyleyse aile, insanın hayat boyu sahip olacağı ahlak, akıl ve şuurun temellerinin atıldığı, ruhların manevi değerlerle beslendiği sıcacık yuvadır. İbadetin tadına ailede varılırken, kardeşliğin anlamı, anne babalığın şerefi, evlat olmanın güveni keşfedilir. Aile sayesinde öncelikle ev halkının, sonra yakınlarının zihninde anlam kazanır dünya hayatı. Aile paylaşmayı, yardımlaşmayı ve birbiriyle var olmayı öğreterek bireyleri toplumsal hayata hazırlar. Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisinde Müslümanları evlenmeye ve evliliği desteklemeye teşvik eden ifadeler vardır. Nikah bir yönüyle medeni bir sözleşme, bir yönüyle de ibadet sayılmaktadır. Bir kimsenin cinsel isteklerinin baskın olması nedeniyle günaha girme ihtimali yüksek ise o kimsenin evlenmesi vaciptir. Günaha girmesi söz konusu olmayan kimselerin maddi durumu müsait olduğu takdirde evlenmesi sünnettir. Bir kimsenin evleneceği kadına zulmetmesinden korkması halinde ise evlenmesi mekruhtur.